Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sultan papağanlarının uyku düzeni, doğal yaşam alanlarında sosyal etkileşimler ve çevresel faktörlerle şekillenir. Bu makalede, bu kuşların uyku alışkanlıkları, etkileyen unsurlar ve sağlıklı bir uyku ortamı oluşturmanın yolları ele alınmaktadır. Sultan papağanının uyku düzeni. Sultan papağanı, Cacatua galerita, zeki ve sosyal bir kuş türüdür. Doğal yaşam alanlarında, bu kuşların uyku düzenleri, yaşadıkları ekosistem ve sosyal etkileşimleri ile doğrudan ilişkilidir. Bu makalede, sultan papağanlarının uyku alışkanlıkları, etkileyen faktörler ve bu düzenin korunması için gerekli önlemler üzerinde durulacaktır. Sultan papağanlarının doğal uyku alışkanlıkları. Sultan papağanları, doğal ortamlarında genellikle akşam saatlerinde uykuya dalarlar. Bu süreç, gün ışığının azalmasıyla başlar ve kuşlar, güvenli bir yerde, genellikle ağaç dallarında yer alarak uyumayı tercih ederler. Gece uykusu, sultan papağanları, geceleri uyuyarak enerjilerini toplar ve gündüz aktivitelerine hazır hale gelirler. Uyku süreleri, bu kuşlar, genellikle on ila on iki saatlik bir uyku süresine ihtiyaç duyarlar. Uyku düzenini etkileyen faktörler. Sultan papağanlarının uyku düzeni, çeşitli iç ve dış faktörlerden etkilenir. Bu faktörler arasında aşağıdakiler yer alır. Işık, doğal ışık döngüsü, sultan papağanlarının uyku zamanlamasını etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Ses, kuşlar, sesli çevrelerden rahatsız olabilirler. Gürültü, uyku kalitesini olumsuz etkileyebilir. Sosyal etkileşim, sultan papağanları, sosyal hayvanlar oldukları için, diğer kuşlarla olan ilişkileri uyku düzenlerini etkileyebilir. Yalnızlık veya sosyal stres, uyku kalitesini olumsuz yönde etkileyebilir. Sultan papağanlarının uyku ortamı. Sultan papağanlarının uyku ortamı, sağlıklı bir uyku düzeni için son derece önemlidir. Uygun bir uyku alanı sağlamak, bu kuşların hem fiziksel hem de psikolojik sağlığı açısından kritik bir öneme sahiptir. Güvenli alan, sultan papağanları, kendilerini güvende hissettikleri alanlarda uyumak isterler. Bu nedenle, kafes içerisinde yeterli saklanma alanı sağlanmalıdır. Rahatlık, uygun bir uyku yeri, yumuşak bir zemin veya yataklık ile donatılmalıdır. Bu, kuşların rahat bir şekilde uyumasını sağlar. Sultan papağanlarında uyku bozuklukları. Sultan papağanları, çeşitli nedenlerden ötürü uyku bozuklukları yaşayabilirler. Bu bozukluklar, kuşların genel sağlık durumunu olumsuz etkileyebilir. Stres, aşırı stres, sultan papağanlarının uyku düzenini bozabilir. Bu nedenle, kuşların stres seviyeleri dikkatle izlenmelidir. Hastalıklar, fiziksel sağlık sorunları, uyku kalitesini düşürebilir. Belirtiler gözlemlendiğinde bir veteriner hekime başvurulmalıdır. Sultan papağanlarının uyku düzenini koruma yöntemleri. Sultan papağanlarının sağlıklı bir uyku düzenine sahip olmaları için bazı önlemler almak önemlidir. Doğal ışık, gün boyunca doğal ışık almasına izin verilmesi, kuşların biyolojik saatlerini düzenlemeye yardımcı olur.
Rahat bir ortam, gürültüsüz ve karanlık bir ortam sağlamak, uyku kalitesini artırır. Sosyal etkileşim, sultan papağanlarının sosyal ihtiyaçlarını karşılamak, stres seviyelerini azaltır ve uyku düzenlerini olumlu yönde etkiler. Sultan papağanlarının uyku düzeni, onların genel sağlığı ve mutluluğu için kritik bir bileşendir. Doğal yaşam alanlarındaki alışkanlıkları göz önünde bulundurularak, uygun bir uyku ortamı sağlanması ve stres faktörlerinin en aza indirilmesi, bu kuşların sağlıklı bir yaşam sürmelerine katkı sağlar. Uygun bakım ve dikkat ile sultan papağanlarının uyku düzenleri korunabilir ve bu da onların uzun ömürlü ve sağlıklı bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Doğa ve